Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle C S G O'da üçüncü bölümümüzü çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu video biraz erken geldi biliyorum. Çünkü e, bu videoyu erken çekmek istedim. Silah ne oldu? Allah Allah. Yok, silahta da bir şey yok. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben çünkü e, iki günlüğüne bir yere gideceğim. İki gün e, boyunca video gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden bu videoyu erken çekmek istedim. Başladık da ne oldu? Silah, silah bir şey olmuş. Lan gittik. Ne oldu ya? Daha yeni başlıyoruz. Pistol hangi silah alsam? Bence bu silah daha iyi. En sevdiğim silahlardan biri. Bu silah yapalım. Ben bunların hepsini alırım. Hadi bakayım. Arkadaşlar Counter C S G O bittikten sonra Counter Strike bir nokta altı bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ee, onu da, onu da çekmek istedim. Ah! Abi niye öldüm hemen ya? Kötü oynuyorum. Ama bunu yeni aldık. Bot biri. Silah yok. Knife. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar oynarken biraz sizi böldüm, özür dilerim. Oyunun sesini neden kapattım? Çünkü sesim az geliyordu. Başka program yükleyene kadar böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Hadi neredesiniz lan? Bir kişi kalmış. Allah Allah. Hu yendik. Hu very hu very hu. Teke tek gelin lan. Hemen aldık silahımızı arkadaşlar. Çift berettayı alalım. Hemen şunu, şunu alalım. Bombalarımızı. Bu neymiş ya? Bunu hiç görmedim. Molotof mu? Molotof'a hiç benzemiyor da. İnşallah ölmeyiz. Aa, kendi şeyimizden geliyor. Ana maşallah kaç kişi girdiyse. M dört A dört. Gelin lan. Abi silahlar çok sekiyor ya. Üf. Adamlar oradan nasıl vuruyorsa beni. Hadi. Heh. Gelin. İstediğim silah alın. Heh. Sonra ben öldürmüşüm gelin. Gelin gel. Allah Allah. Ama ben silahı öldüreyim. Tamam, silah aldık. Silah benim. Yazıyor bakalım.
Hmm, A W P alsam mı ya? A W P param yetecek mi? A W P, A W P param yetmiyor. Ben almak istemiyorum. Hangi silah alsam ya? Maç bitti. M dört al, al. Al şunu ya. Hadi lan. Nerede bunlar? Abi ya işte şimdi drop'u yazarsa bot kurt nedir ya? Tipe bak. Tipe bak çay demle. M dört A bir oh be. Sonunda. İndirebiliriz arkadaşlar. Hadi gelin lan şimdi. Molotov kokteyl. Gel gel. Neredesin? Gelin lan. Bir tanesini indirdim. Abi oha be. İki kişi aynı anda. Anam. Mouse yere düştü. Mouse çok kötü yere düştü. Heh, oldu. Gel. Neredesin? Abi nereden öldürüyor ya? Benim yüzümden hepsi ölecekler var ya. Aha öldürdük oley. Adamsın. Ama kardan adam. Bottu temizle. M dört A bir almayacağım. Sırfı alayım ya. Zaten tek bunu alabiliyoruz güzel silah olarak. Dur bir. El bombası olmadı ki. Bir tane şaşırtıcı bomba alayım. Hadi bakayım. Abi ben bu şeyi Türkçe çeviremiyorum ya. O sinirimi bozuyor. Hadi oradasınız. Bu ne be? Abi ölme abi, kişi öldürdü. Bot kuruşur. Ben de bot çarpı alayım. Sevdiğim verdim. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videomda söylemiştim. Benim e, C S G O'm korsan şeyden edin, e, C D C'den almıştım kılıçı. Ama Steam dosyaları falan her şey var. Bir tek e, online oynamıyorum. Arkadaşım diyor ben ayarlarım diyor. Ben bu ayarlamayı bilmiyorum.
Geldiğimde e, biraz belki bir iki üç bölüm sonra online oynayabiliriz arkadaşlar. Ama belki, kesin demiyorum. Kesin dersem de yalan, yalan olur. Gel. Abi teke tekmişiz ya. Üf, kaç adam öldürmüşüz? İki adam altı kere ölmüşüz. Sevdiğim silahlar gelmiyor ki öldüreyim adamları. Allah Allah. Evet, C S güzel. Arkadaşlar, e, yorum, ilk yorumda ya C S şey oynayacağım, C S bir altı ya da Zula. Ha, hangisini isterseniz onu oynayacağım arkadaşlar. İlk yoruma bakacağım. Neredesiniz lan? Daha deminden buradan çıkardınız. Neredesiniz lan siz? Karambit öldürdü. Headshot yersin benden böyle. Konuşma benimle pişmiş kelle. Ne diyorsun lan sen? Sen de headshot yedin. Abi gene teke tek kaldık. Şu botlar da çok zor ya. Online'dakilerden zor. Heh, sevdiğim silahlardan biri. Cesaret okulu aldım. Bir tane el bombası oynayacağım. Tamam. Sıfır level'ımız kaldı. Flash bombası. Flashbang. Hemen şuraya atalım bir tane. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu da yaramıyorsa sağ. C S G O'da sıkılan adam sıkıyor ya. Yenemeyince adamları falan. on canım kaldı. İnşallah ölmem. Ya ismi ben değiştiremiyorum. İsmini, ismini, ismini değiştiremiyorum. Aha teki tek. Yok. Dördü tek. Alabilir belki. Aa bomba kurmuş. Koş koş koş. Koş koş. Aa, abi. Teke tek kaldık. Hadi bombayı çözsene. Neyse bak. Hadi hadi. Yes. Baba pro çözdü koçum benim. Gel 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 gel.
Hadi bakayım şunu da alalım. Paramız buna yetmiyor. Ne yapalım? Fakiriz. Sıra dizil. Ateş serbest. Allah akbar. Allah. Allah akbar. Ateş serbest beyler. Hadi bakalım hadi. Ay. Abi ya. Önceki bölümde herkes A K kırk yedi vardı. Şimdi de şey var. Nerede lan bizimkiler? Gel gel. Abi benim aldığım adam niye ölür ya? Yuh. A K kırk yedi ile hepimiz öldürmüşüz. Abicim ya. M dört A bir ile şükür. Bunu al. Bunu al. Heh. Şimdi gelmeyin lan. Böyle mi daha iyi ya? Ama böyle de sekiyorum ben. Aynen böyle dur bir. Bir de buna bakalım. Böyle daha iyi. Sekmiyor. Allah var. Allah. Ölüyoruz, öldük ya, öldük ya. Bot gibi bitmiş ya. Söylesene. Pompalı nedir ya? Hı, gel. Bak burada da ben varım bakın. Burada ben burada ben varım şimdi. Gel. Gel gel gel. Gel. Aha abi tek tek kalıyorum bu adamla ya. M dört A dört var adamda. Sevdiğim silah gelmiyor ki. Sevmez gel. Fakirlik yüzüme vurdu. Hadi be. Gelin lan. Şimdi gelin. Gel gel gel. Nerede o? Gelin lan. Hepiniz gelin lan. Hepiniz tek alırım. Gelin. Neredesiniz lan? Gelseniz oğlum. Kapının... Aa, bomba kuruldu. Koş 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 koş. Bomba kuruldu mu? Bana mı öyle geldi?
Bomba nerede? Bomba burada kurulu değil mi? E, bomba nerede kurulu? Allah Allah. Abi. Bomba patlayacak şimdi. Haydi patla Durun bir F üçe bastığımızda ne oluyor? Aa, güzel silah veriyor. Yerimle bakıyorum lan dedim de. Adamlar vurunca ka kanını çıkması bence C S G O'ya göre güzel. Bence Zula C S G O'dan özenti, özenti bence. Ben önceden e, C Zula daha iyi diyordum C S G O'dan. C S G O'yu oynayınca abi bombayı nerede kuruyorlar bunlar ya? A bölgesine beyler hadi. A bölgesine. Herkes A bölgesine. Taktik maktik yok, bam bam bam. Abi nasıl öldürür ya? Hepimizi tek alıyor maşallah. Oyun bitti. Allah var. Bomba patlayacak var ya. Yemek yemek almıştım ya. Abi ya. Terrorist win. Aa, kazandı. Bozkurt kazandı. Bozkurt. Ben onu Bozkurt dedim, Bozkurt diyorum arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve kanalıma destek olmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada yeni e, şeyim arkadaşlar. Ekran kaydedici. Bunu da indirebilirsiniz. Güzele benziyor. İnternette araştırdım. Evet arkadaşlar, bay bay.